Üç tane var. Video başlattım bu arada.
Hadi.
Hepinize merhaba arkadaşlar.
Tamam.
Bugün sizinle arkadaşımla birlikte PUBG oynayacağız.
Hı? Tamam.
Kanka bir mikrofonu kapatıyorum. Neden olduğunu biliyorum.
Evet biliyorum.
Tamam, kapattım. Arkadaşlar like atıp abone olmayı unutmayın. 600 abone olduk. Çok teşekkür ederim. Vallahi çok teşekkür ederim. Hızlı bir şekilde olduk. Evet arkadaşlar. Amuana.
Kanka sen bu elbiseyi nereden buldun ha?
Neredesin?
Bam, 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 bam.
De. Mualo Muri.
Look her up.
Pufu. Baba sen de açamıyorum.
Look her up. Aynı elbiseyi giymişiz.
Evet.
Nereye atlasak?
Bence şey atlayak. Şey dediğim yere.
Atlayak ya bence.
Ne?
Yok kanka orada ölürüz ya bence.
Tamam. Mualo Muri.
Aha.
Arkadaşlar bu arada hangi takımlısınız yorumlara yazarsanız seviniriz.
Sen istersen takipten çık, ben şuraya atayım.
Tamam. Tamam.
Peki nereye atayım? Ha yakın.
Arkadaşlar hemen.
SKS çıkmış.
Şöyle. La hiçbir silah çıkmadı mı bu evden lan? Ya of. Neyse bir şey geldi aklıma. La yanımda adam var. Sıçtım ben. Sıçtım, sıçtım, sıçtım. Kaç kere sıçtım hatta. Ah, markette adam. Öldürebilsem öldürürüm ya.
Oh ver paraları.
Arkadaşlar botmuş.
Ha M4'ü var, ben onu alayım. Şu ne alsam ya?
M4 mü? La 27 mermilik M4 taşıyor adam.
Ben alacağım.
Neyse arkadaşlar.
Nereden vurdu?
Tamam, şöyle M4 mermilerimizi o 120 tane aldık. Arkadaşlar bu arada kaç FPS'siniz? Ben hemen şöyle göstereyim. Pardon. Evet arkadaşlar gördünüz.
Sen mi vurdun?
Evet. Sadece pompalı taşıyacağım lan bu maçta. Oha kapı kırıldı.
Allah yüzüme çarptı sandım. Ama artık bitti lan bu.
Mealo More. Arkadaşlar
Sonsuza kadar gelecek mi bu? Gel gel.
evet.
Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte hangi eve gidersek oradan loot yapacağız. Loot yaptık. Buradan çıkmayacağız. Öbür türlü.
Arkadaşlar bu maçtan sonra böyle böyle.
Aa adam buradan mıydı ya? Oğlum.
Bir dakika arkadaşlar.
Neyse ben de.
Kanka bu maçtan sonra tekrar video çekelim.
Aa zaten.
Ama sonraki video çekeceğimiz videoda bence şey yapalım.
Allah.
O videoda ilk bulduğumuz, sonraki maçta ilk bulduğumuz silahla win almaya çalışalım.
Ya. Ne engelliyorsun lan? Tamam.
Güzel mi?
Oo. O zaman görev yapıyoruz ha.
Evet.
Tamam olur. Sen sesi kapat sadece.
Ama sonraki maç. Sonraki sesi kapatıyorum.
Sen sadece sesi kapat. Benim tek istediğim şey bu.
Tamam.
Vatoz aldım.
30'u nereden aldın lan?
Nereye gidelim şimdi? Dur ben şunun bir lootuna bakayım.
Mealo Mori.
Neyse. Gel.
Adamda hiçbir şey yok. 30'u nereden aldın? Neyse.
Nereye gidelim işaretle. Ha oraya mı? Tamam.
Biraz da uzağa işaretlemişim.
Ben bir işaretleyeyim.
Orada MG çıktı arkadaşlar bir kere.
Aa orada adam var.
Öldürürüm ben onu. Aha gerçek.
Adamda AKM var. Benim onu almam lazım. Abi şimdi. Kanka hemen nereye böyle?
Yerel.
Aa sen gelene kadar kanka.
Ne bileyim oğlum.
Kanka sana demedim. O şey var ya. Sana deseydim zaten. Aa, dur lan falanmış.
Arkadaşlar adam yok da.
Yani yanlış anlama.
Tamam.
Sana sana dediğim şeyi kendine dediysen çok özür dilerim.
Yok yok.
Aa, 3x var.
İsmini sayacağım ki arkadaşlar.
Kanka kömürledim burayı ya.
Ne okey.
Ne bileyim işte. Arkadaşlar dur, bedava sis atacağım. Sisleri sevmez. Şaka şaka.
Bana küçük yeter abi.
Sisler sayesinde kaç tane win aldım. Canım öyle.
Vatoz. Neredesin?
Canım öyle vardı ki arkadaşlar, bildiğiniz sıfırdı bildiğiniz. Minicik bir şeydi.
Balık vatozu.
Sis attım, canım bastım adama. AMR ile tek attım.
Vatozum buradanmış. Ya bakayım.
Ben buradayım. Efidi shuffling. Ne alaka lan?
Oğlum en hızlı şey araba mı yoksa vatoz mu? Bence vatoz ya.
Bence de Vatos.
Ama arabanın turbosu var. Ha, adam var.
Ama Vatos daha hızlı bence.
Ha, bot. Lan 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 lan. Hayırdır lan sana? Ha? Bot. Botçuluk. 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 Botçuluk.
Ya ben bota ne yapıyorum?
Botçuluk. Botçuluk.
<laughs> Bota gözü gözü şeyler yapıyorum arkadaşlar. Boş verin ne yaptığımı.
Ama artık önümüze bir şeyler çıkmasın diye şuraya gidelim. Ha. Tamam birileri var.
Aha çok güzel adam var.
Burada birileri. Aa, drop düşmüş lan lan.
Parmakları sıvayalım. Katırt. Cütürt.
Ha, abla kesin almışlardır ya.
Evet bence de. Bu arada almalarsa götümü açarım.
Kanka drop'a ben basabilir miyim?
Tabii tabii. Ananı ya. Drop'ta Groza mı var gerçekten?
Groza'yı ben aldım. Sorun olur mu?
Olmaz olmaz.
Teşekkürler.
Ben aşağıdaki silahı alsam olur mu?
Tanımayı bırak.
Niye oğlum? Has. Lan öldüm. Helal.
Ben batırdım kanka.
Tamam.
Abi şimdi.
Ah.
Niye bırakıyorsun?
Teşekkürler kanka.
Kanka sende keskin nişancı var mı ya? Şöyle işte.
Kanka maalesef yok. Bende keskin nişancı yok.
8'lik var da.
Yazık.
Sorayım dedim.
Evet. La ama bütün killerini de aldım. La canın bir.
Oğlum bir dur ya. Bir durun ya. Yumruklamam lazım.
Yumruklamam mı lazım? La yumruk.
Gel gel.
Hadi aşağıya açıyorum gel. Arkadaşlar.
Tamam. Kanka keskin nişancı bulursan bana verir misin?
Aşağıdan MG çık.
Sağ ol ya.
Bir de AVM çıkıyormuş buradan. Ne üzülürüm la. İmkansız diyorum la.
Kanka bir dakika, sen içeri girmişsin bile ya.
Kanka burayı ben açmadım ki.
Neyse. Geliyorum geliyorum.
Ben açmadım ki burayı.
Oğlum.
İşgalci seti ne alakası?
Ha. Ne var kanka?
Lan!
Oha ya. Kanka gerçek adam.
Dur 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 dur.
Gerçek adam, gerçek adam.
Gerçek adam o zaman dur dur öldürürüm ben onu. Sana çağrı mı göndereyim?
Gönder gönder ya. Zaten yukarıda adam. Adam seni öldürür.
Tamam o zaman ben kapıdan çıkayım.
Hı, evet oraya.
Hay beni atacağı yere.
Bakayım ne oldu. Yok ya kanka oraya gitme.
Vatoz şey çağrıya gidiyorum çağrı. Bir de bu paraşütte ölürsem.
Kanka oradaki...
Ah be adam.
Kanka adamı gördün mü? Adamı gördün mü orada?
Yok. Hızlıca göndereyim de sana.
Ben gördüm adamı, beni öldüren.
Tamam.
Oğlum inşallah Uzi gelmez ya.
İnşallah. İşgalci seti buldum. İster misin?
Oğlum Uzi... Ne buldun?
İşgalci seti. Şu an üstümde.
Senin giydiğin elbise.
Evet işgalci.
Oha sende bu mu var?
Yok oğlum ne alaka? Adamdan çıktı. Bir tane loot buldum. Ondan çıktı.
Gerçek adam mıydı?
Yok. Bilmiyorum ki. Yerde buldum. Gerçek adam mı değil mi? Ben öldürmedim ki. Gel gel.
Ya oğlum Uzi gelmiş ya.
Aha be. M4'ümü vereyim mi?
Ben çok kötü.
Pompalıyı da ne yapacaksam artık ben. Nasıl vurdum orada? Vuramamışım.
Oğlum bunu da içinden. Ha benim lootum.
Aga bey kuralıyı ben mi alayım?
Ha oğlum.
Adam senin olduğunu sömürmüş galiba.
Ne yapmış bunu ya?
Neyse ben de burada.
Oğlum buna ne yapmış? Groza mı almış? Neyse. Öldüm artık.
Nereden çıktı ya?
Öldü mü? Aa lütfen. Tamam 6 6 güzel.
Bir artı ne?
Güzel.
La bir artı nedir ya? La 7 kill ne ara?
Kanka şimdi ben videoyu kapatıyorum. İlk bulduğumuz silahla win almaya çalışacağız.
Tamam.
Tamam, videoyu kapatayım. Görüşürüz arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Hadi bay bay.